Afet eğitiminin bireyler üzerindeki etkilerini açıklayınız ve iki örnek veriniz. Afet eğitimi bireylerin riskleri tanımasını, doğru müdahale yapmasını ve hayatta kalma şansını arttırır. Örnek olarak ilk yardım eğitimi, deprem sırasında çök kapan tutun eğitimi gibi eğitimler dikkate alınabilir. Aşağıdaki tabloda numaralarla gösterilen ifadeleri tanımlayınız. Burada baktığımızda tehlike, şiddetli yağmur birinci tanımda, risk ikinci olarak verilen tanımda yağmurun taşkına dönüşme olasılığı örnek, kapasitede üçüncü olarak dikkate aldığımız drenaj sisteminin varlığı örnektir. Buna göre bunları tanımlarsak birinci tanımımız insan yaşamını tehdit eden doğal veya insan kaynaklı durumlar tehlike. Tehlikenin gerçekleşme olasılığı ve etkisi risk. Tehlike ve risklere karşı baş edebilme yeteneği kapasiteyi ifade etmektedir. Afete dirençli yaşam alanlarının coğrafi özelliklerini ve bu özelliklerin afetlere karşı sağladığı avantajları açıklayınız. Örnek olarak bir ülke veya bölge seçerek bu alanlardaki uygulamaları yazınız. Afete dirençli yaşam alanları genellikle şu özelliklere sahiptir. Yerleşim seçimi kısmında fay hatlarından uzak, sel yataklarından korunmuş alanlarda kurulurlar. Altyapıya baktığımızda depreme dayanıklı yapılar, güçlü drenaj sistemleri gibi modern altyapılar bulunur. Doğal unsurların kullanımına baktığımızda ormanlaştırma ya da işte ağaçlandırma, rüzgar setleri gibi doğal yöntemler korunma sağlar. Örnek ülke olarak da Japonya'yı dikkate alabiliriz. Erken uyarı sistemleriyle deprem ve tsunamilere karşı hazırlıklıdır. Depreme dayanıklı bina standartları uygulanır. Bu tür özellikleri dikkate almış olduk. Aşağıdaki tabloda afet yönetim döngüsü aşamalarında numaralarla gösterilen yapılması gerekenler kısmına örnek uygun cümleleri yazınız. Buna göre afet yönetim döngüsü aşamasında önleme, hazırlık, müdahale, iyileştirme konusunda yapılması gerekenleri dikkate alalım. 1. Riskli bölgelerde yapılaşmayı sınırlandırmak önleme. 2. Eğitimler ve tatbikatlar düzenlemek hazırlık. 3. Kurtarma ekiplerini hızlıca yönlendirmek müdahale. Altyapıyı yeniden inşa etmek ise iyileştirme aşamasında dikkate alınabilir. Afet bilinci oluşturmanın birey ve toplum üzerindeki etkilerini açıklayınız. Bir afet bilinci sosyal kulübü kurmak için hangi adımları atarsınız? Afet bilincinin etkilerine baktığımızda birey olarak afet anında doğru ve bilinçli hareket eder, can kaybı azalır. Toplum olarak dayanışma artar, hızlı toparlanma sağlanır. Sosyal kulüp kurma adımlarına baktığımızda öncelikle adı ki Afetlere Hazırlık ve Bilinçlendirme Kulübü, amacı afetlere hazırlık ve bilinçlendirme etkinlikleri düzenlemek, çalışma alanları tatbikat düzenleme, eğitim seminerleri, afet çantası hazırlama etkinlikleri şeklinde adımlar dikkate alınabilir.
Farklı ülkelerdeki afetlerle mücadele yöntemlerini karşılaştırınız. Bu yöntemlerin uygulanabilirliğini Türkiye açısından değerlendiriniz. Örnek olarak Japonya'da deprem erken uyarı sistemleri ve dayanıklı bina teknolojileri, Hollanda'da su baskınlarına karşı Delta projesi ile suyun kontrol edilmesi. Türkiye açısından değerlendirme yaparsak, deprem konusunda Japonya'nın bina teknolojileri örnek alınabilir. Sel ve taşkınlar için Hollanda'nın su yönetim yöntemleri uygulanabilir. Bir aile afet ve acil durum planı oluştururken dikkat edilmesi gereken unsurları yazınız. Bu plana yönelik 3 öneri sunarak açıklayınız. Bir aile afet ve acil durum planı oluştururken bu planın unsurları arasında toplanma alanlarının belirlenmesi, acil iletişim kişisinin belirlenmesi, afet çantasının hazırlanması dikkate alınabilir. Öneri olarak da evden tahliye yolları, aile bireylerinin tahliye sırasında hangi yolları kullanacağı belirlenmelidir. Afet çantası kısmında da su, yiyecek, ilaç gibi temel ihtiyaçları içeren çanta hazırlanmalıdır. Afete dirençli bir şehir planlamasında hangi unsurlara öncelik verilmelidir? Örnek bir şehir seçerek bu unsurların nasıl uygulandığını açıklayınız. Unsurlara baktığımızda dayanıklı yapı malzemeleri, acil durum toplanma alanları, erken uyarı sistemleri bu unsurlar arasındadır. Örnek şehir olarak İstanbul'u verebiliriz. Deprem riski nedeniyle depreme dayanıklı bina standartları uygulanmakta, toplanma alanları haritalandırarak halka duyurulmaktadır. İç Anadolu bölgesinin coğrafi koşullarını dikkate alarak bölgede görülebilecek doğal afetlere karşı alınabilecek 3 temel önlemi yazınız. Bu önlemlerin her birinin olası etkilerini açıklayınız. Bölge olarak İç Anadolu'yu seçmiştik. Önlem olarak baktığımızda kuraklık riskine karşı tarımda su tasarrufu sağlayan yöntemlerin kullanılması ki buna damlama sulama sistemi örnek verilebilir. Etkisine baktığımızda su kaynaklarının verimli kullanılması sağlanır ve tarımsal kayıplar azalır. İkinci önlem olarak baktığımızda şiddetli fırtınalara karşı dayanıklı yapılar inşa edilebilir. Etkisine baktığımızda rüzgarın yıkıcı etkisiyle meydana gelen bina hasarları ve can kayıpları azaltılır. Önlem 3, toprak kaymalarını önlemek için eğimli arazilerin ağaçlandırılması. Etkisine baktığımızda erozyon ve toprak kayması gibi olaylar engellenir, tarım alanları korunabilir. Afete dirençli bir şehir planlamasında hangi unsurlara öncelik verilmelidir? Örnek bir şehir seçerek bu unsurların nasıl uygulandığını açıklayınız. Etkilere baktığımızda altyapı hasarları nedeniyle ekonomik kayıplar, üretim ve iş gücünün aksaması, konut ve iş yeri yıkımlarından kaynaklanan finansal yani ekonomik zararlar. Önerilere baktığımızda deprem sigortasının yaygınlaştırılması, güçlü altyapı yatırımlarının yapılması şeklinde özetlenebilir.